Şule Özcan YouTube kanalından herkese merhaba. Ülkemizin ilk milli bayramının haftasında olunca, Ulusal Egemenlik Haftası'nda, Çocuk Haftası'nda olunca bu kıymetli bayramımızın nasıl ilan edildiğini, hangi şartlarda ilan edildiğini ve çocukların bu ülke için önemini, Atatürk'ün çocuklara bakışını anlatmadan geçmek olmaz. Hadi gelin biraz tarih sayfalarında yolculuğa çıkalım. 23 Nisan 1921 Büyük Millet Meclisi'nin açılışının birinci yıl dönümü. Yüce Meclis bir kanun çıkarıyor ve açılış gününün bayram olarak ilan edilmesine karar veriyor. Hakimiyeti Milliyet Bayramı diyor adına da, yani Ulusal Egemenlik Bayramı. Peki bu tarih neden bu kadar önemli? Evet, 23 Nisan 1920'de Ankara'da tarih sayfaları önemli bir dönüm noktasını yaşıyor. O Ankara ki yüzyıllar boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. Tarihin her döneminde o tarih sayfalarında önemli yer edinmiş bir kent. Türklerin Anadolu'ya yerleşmesine başladıktan sonra da pek çok beyliği, devleti konuk etmiş, onlara da ev sahipliği yapmış bir kent. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra düşmanlar yurdumuzu işgal etmeye başladığında Ankara halkı da bundan rahatsızlık duyuyor. İstanbul'da Osmanlı İmparatorluğu'nun yöneticilerinin, padişahın görevini yeterince yerine getirmediğini, ülkeyi korumadığını düşünüyor ve padişahla iletişimini kesiyor. Kendilerine bir hakan belirliyorlar. Ülkenin kurtuluşu için ellerinden geleni yapıyorlar. Milli mücadele için birlikler oluşturuyorlar. Ankara Müftüsü Rıfat Bey de Ankara halkının en büyük destekçilerinden.
Mustafa Kemal Paşa Ankara'nın coğrafi açıdan stratejik önemini biliyor. Bununla birlikte Ankara halkının ülkesi için yapabileceklerini ve bu zamana kadar yaptıklarını da biliyor. Böyle olunca da Kurtuluş Savaşı'nı yönetmek üzere 27 Aralık 1919'da ekibiyle birlikte Ankara'ya geliyor. Burada çalışmalarını sürdürürken işte o mücadelenin yürütüleceği, kararların alınacağı bir meclis kurulması düşünülüyor. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin de dağıtılmasının ardından bu meclisin yine Ankara'da toplanması kararlaştırılıyor. İşte o 23 Nisan 1920 gününde Ankara'nın bir başka değeri Hacı Bayram Veli'nin camisinde kılınan cuma namazından, dualardan sonra meclisin açılmasına karar veriliyor. Meclis için Ankara'nın Ulus semtinde yeni yapılmakta olan bir bina seçiliyor. Ama binanın çatısı daha yapılmamış, içinde hiçbir şey yok. Etraftaki okullardan kiremitler alınıyor, sıralar alınıyor, evlerden gereken malzemeler sağlanıyor ve meclis binası o güne hazırlanıyor ve cuma namazının ardından da dualarla, alkışlarla gaz lambalarının aydınlattığı, yurdun dört yanından gelen temsilcilerin onurla görev yaptığı o yüce meclis açılıyor. İstiklal Savaşı mücadelesi buradan yürütülüyor. Kararlar alınıyor. Düşmanın Ankara'ya çok yaklaştığı zamanlarda meclisin Kayseri'ye taşınması öneriliyor ama yoğun tartışmalar sonucunda biz buraya kaçmaya mı geldik nidalarıyla orada kalmaya, çalışmalarını orada sürdürmeye devam ediyor Büyük Millet Meclisi. Ve ardından İstiklal Savaşı da kazanılıyor. Ankara başkent ilan edilip Cumhuriyet de ilan ediliyor. 1922 yılının 23 Nisan'ı, yani o milli mücadele daha devam ederken Mustafa Kemal Paşa Konya'da bir okula ziyarete gidiyor. Milletvekili Sıtkı Bey'in kızı da olan Nuriye o gün Atatürk'ü karşılamak üzere okulda bulunuyor. Okulun ikinci sınıf öğrencisi kendisi. Yengesi ve dayıları onun için bir şapka hazırlatıyorlar. Şapkasını giyip okula geliyor. Öğretmenleri Atatürk'e sunması için ona bir çiçek veriyorlar. Nuriye çiçeği alıyor. Korkuyla, heyecanla Atatürk'ün yanına gidiyor. Çiçeğini ona takdim ediyor. Ama bu esnada heyecandan, korkudan Titriyor. Atatürk bunu fark ediyor. Gel bakalım diyor. Küçük kızı kucağına oturtuyor. Ellerini elinin üstüne koyuyor. Onu rahatlatmaya çalışıyor. Titreme küçük kız diyor. Sorular soruyor ona. Babasının, annesinin kim olduğunu soruyor. Arkadaşlarını, okulu seviyor musun diyor. İlk şapkayı sen giydin, seni tebrik ederim diyor. Çocuk arkadaşlarını, okulunu, çocukları çok sevdiğini söyleyince o halde diyor. Bundan sonra her yıl dünya çocuklarını ülkemize davet edeceğim. Onlarla oynaşın, kaynaşın, bugünü kutlayın diyor. Savaş devam ederken, ülkenin kurtulması için çabalar devam ederken Mustafa Kemal Paşa'nın milletine, çocuklarına, özgür yaşama inancının, zaferi kazanacağına inancının, ileri görüşlülüğünün örneklerinden biridir bu anıda. Tabii Cumhuriyet ilan edildikten sonra bayram kutlamaya devam ediliyor. Atatürk'ün çabasıyla, himayesiyle çocuklar da bayramı dahil edilmeye başlıyor. Çocuk Esirgeme Kurumu'nun çabalarıyla da 1927 yılından sonra artık Çocuk Bayramı olarak anılmaya başlıyor 23 Nisan. Çocuk baloları düzenleniyor. Atatürk de balolara katılıyor. Çocuklara armağanlar veriyor. Onları dinliyor, sohbet ediyor. Tabii yıllar boyunca çocuklara bakış açısı da aynı sevecenlikle devam ediyor. Pek çok çocuğa babalık ediyor, onları okutuyor. Ziyaretleri sırasında karşılaştığı çocuklara sorular soruyor, onları eğlendiriyor. Pek çok çocuğun meslek sahibi olmasında etkisi oluyor. Onları rahatlatmak için, onlara güvenini anlatmak için konuşmalar yapıyor. Bu konuda pek çok anı var. Ve diyor ki, milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak diyor. Geleceğin büyüklerine, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin virgülü, yıldızı, ışığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak sizsiniz. Ne kadar değerli olduğunu biliniz. Sizden çok şey bekliyorum diyor. Ve Atatürk'ün ebediyete gidişinin ardından da yıllar geçtikçe çocuklar bayrama, kutlamalara daha çok dahil oluyor. Dünya çocuklarıyla birlikte kutlamalarda sırasını alıp bugüne kadar geliyor. Sohbetimizin sonunda yine Atatürk'ün çocuklarla olan bir anısıyla devam etmek istiyorum. Atatürk yine bir ilkokulu ziyarete gidiyor. Çocuklar sevinçle etrafını sarıyorlar, alkışlıyorlar. Bir tane çocuk kenarda durgunca bekliyor. Diğerlerine katılmıyor. Tabii bu Atatürk'ün dikkatini çekiyor. Hemen yanına gidiyor. Çocuğum diyor, neden böyle durgunsun, hasta mısın, bir sıkıntın mı var? Yok bir şeyim yok efendim diyor çocuk. Arkasını dönüyor ama gözyaşlarını da tutamıyor. Bunu fark eden Atatürk, neden ağlıyorsun diyor. Sen ağlayınca ben üzülüyorum. Çocuk bu sefer nemli gözlerini büyük komutana çeviriyor ve seni yakından görmeyi hep istiyorduk diyor. Geldin, seni gördük, sevindik ama artık bunu yaptık. Bundan sonra bir daha seni ne zaman görebilirim diye üzülüyor, ona ağlıyorum diyor. Atatürk bunun üzerine onunla birlikte diğer çocuklara da dönüyor ve şöyle diyor. Biliyorum beni her vakit görmek istiyorsunuz. Beni görmek istediğinizde aynaya bakın. Çünkü tüm Türk çocukları benden bir parça taşır. Hepiniz benden bir parçasınız. Ben de sizin bir parçanızım. İşte böylesine önemsiyor çocukları. Böylesine değer veriyor. Onların eğitimi için, sağlığı için, hayatta en iyi yerlere gelmeleri için elinden geleni yapıyor ve ülkeyi de geleceğin büyükleri olan çocuklara armağan ediyor. Öyleyse bizler de çocuklarımızın bu değerini bilerek onlar için hayatta mutlu, başarılı, güvende, sağlıklı olmaları için elimizden gelen çabayı gösterelim. Yaşasın 23 Nisan, yaşasın Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, yaşasın Türk çocukları.